Hedeflediğiniz müşteri kitlesini biraz açar mısınız?
Urla değişen ve dönüşen bir bölge. Dolayısıyla bugün baktığınızda bizim bulunduğumuz bölgede yaş ortalaması olarak size de bunun sohbetini yapmıştık.
Tabii.
Belki 35'ten başlayarak 55-60 yaş segmentine kadar gidebilen bir bölge ama özellikle pandemiden sonraki dönemle birlikte ve uzaktan çalışma dönemiyle birlikte bu yaşın da giderek daha aşağı doğru gelmeye başladığını görüyoruz. Dolayısıyla yaş kısmında çok spesifik bir şey söyleyemiyorum Urla özelinde ama yaz kış yaşamaya uygun, yaz kış yaşamayı tercih eden, İzmir'de işi olsa da olmasa gidip gelebilecek orta ölçekli gelir grubu olarak baktığınızda bunları da tabii bir segmentasyon yaparken göz önünde bulundurmanız gerekiyor.
Tabii.
Tabii ülkenin mevcut ekonomik şartlarında çok orta sınıf gibi bir sınıftan bahsetmek çok mümkün olmasa da hani üst, orta üst diyebileceğim segmente hitap eden yapılar ve bölge olarak ben biraz daha düşünüyorum. Tabii Çeşme'de biraz daha farklılaşıyor. Çünkü Çeşme en azından benim görüşümde daha çok yaz turizmine uygun olduğu için ve bizim kendi projemizde metrekare olarak da daha büyük olduğu için hani yazın yine aynı şekilde orta üst belki daha üste yakın.
Evet.
Çünkü orada rakamlar Urla'ya göre şu an daha yükseklerde biliyorsunuz.
Tabii. Farklı.
Üst segmentte aile, orta hatta büyük aileleri de ağırlayabilecek, kendi projemiz üzerinde söylüyorum. Yaş segmentine baktığınızda biraz daha bence gençleşiyor.